İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangisidir? Bu sorunun cevabı bizi Volga Nehri'nin kıyılarına, İtil Bulgarlarına götürüyor. Başkentleri Bulgar şehri olan İtil Bulgarları başlangıçta güçlü Hazar Kağanlığı'na bağlı bir halktı. Ancak Hazarların zayıflamasıyla bağımsızlıklarını kazandılar ve kendi kaderlerini çizmeye başladılar. Bu kaderi değiştiren en büyük olay Almış Han döneminde yaşandı. Gelişen ticari ilişkiler sayesinde İslamiyet'le tanışan Almış Han, 922 yılında İslamiyet'i devletin resmi dini olarak kabul etti. Bu onları tarihe İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olarak geçirdi. Bu tarihi olay hakkında bildiklerimizin çoğu o dönemde Bulgar topraklarına seyahat eden Arap seyyah İbni Fadlan'ın yazdığı seyahatname sayesindedir. İbni Fadlan eserinde Bulgarların sosyal yaşamı, inançları ve Almış Han'ın İslam'ı yayma çabaları hakkında paha biçilmez bilgiler bırakmıştır. Sınavlar için altın kural. İtil Bulgarları denince akla başkent Bulgar, İslamiyet'i kabul eden lider Almış Han, tarihteki ilk Türk İslam devleti olmaları ve bu hikayeyi bize aktaran Seyyah İbni Fadlan gelmelidir.